Herkese merhaba. Bugün dermatoloji uzmanı Doktor Mehtap Kıdır'la birlikteyiz. Kendisine cilt yaşlanmaları ile alakalı, cilt yaşlanmalarını nasıl daha çok geriye alabiliriz? Onunla alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Birçok kozmetik tedavi edici işlemler yapıyorsun ve senin en çok kullandığın ürünler arasında Kleopatra Gençlik İksiri de var.
Evet.
Ürünü nasıl kombinasyonluyorsun? Birazcık bahseder misin?
Ben öncelikle hastalarımda bana anti-aging amaçlı başvuran kişilerdeki hedefimden bahsedeyim. Hedefim kişinin aslında var olan gençliğini korumak üzerine kurulu. O yüzden var olan kolajenini nasıl destekleyebilirim, yıkımını nasıl azaltabilirim, yapımını nasıl arttırabilirim düşünürüm daha çok anti-aging tedavide.
Evet.
Ki hastanın dolguya olan ihtiyacı azalsın, botoksa olan ihtiyacı azalsın, elbette ki bunlar da lazım. Ama temel hedefim bu. Hastanın kendi kolajenini ve kendi tamir mekanizmalarını harekete geçirmek.